Rötuşu aç neyi ya acaba? Bu neymiş? Öne çıkanların videosunu başlatmak için en az bir dakikalık video gerekir demiş. Topluluk denetimi. Anket başlat. Şuradan bir kart alayım. Ya izlenir izlenmez. Evet. Hepiniz hoş geldiniz. Kısa bir yayın denemesi yapıyoruz. Dedik bir yayın açak. Nasıl bir şeymiş? Böyle kısa bir yayın açtım. Adana sokaklarını gezdiğimiz bir yayın olacak. Yani maksimum bir 10-15 dakika yayın yapar kapatırım. Artık yayınlara da başlayacağım düzenli. Konsept zaten belli. Teknoloji hakkında, yapay zeka hakkında ve hatta gündem hakkında konuşacağımız yayınlar da olacak. Hatta vlog tarzı yayınlar da olacak. Tokiler. Evet, Tokiler. Ya aslında Tokiler güzel bir konut türü ama metrekaresi biraz küçük tabii ki de. Depremde zaten hasar almayan türde bir yapılar ki çok güçlü yapılar. Deprem perdeleriyle donatılmış bir şekilde yapıyorlar. Mal. Mal enayisi. Seni bir kaldırayım. Sana da bir ban atak. Siktir git yayından. Ulan ilk yayınımızda da küfür yemedik değil ya. Ulan daha bu sektörde acemeyiz. Adam bana mal yazmış ya. Şaka gibi.
Ay. Şöyle şu tarafa bir geçelim. Ya dediğim gibi daha bu sektörde yeni olduğumuz için tabii ki de çok fazla hatalarımız olacak. Yayın kalitesinde problem çıkabilir. Efendime söyleyeyim. Konuşmam kötü olabilir. Yani biz daha bu sektörde yeni olduğumuz için o yüzden idare edin. Zaten çok da izlenmiyoruz. Zamanla bu izlenmeler de artacak. Dediğim gibi kanalın konsept türü gündem, yapay zeka, teknoloji hakkında ve hatta gerekirse de sokakları gezdiğimiz yayınlar da yapabiliriz sohbet tarzında. <clears throat> Şu an burası Adana Sarıçam. Tokilerin olduğu taraf, Bağcalı Toki tarafı. Dolmuş bekliyorum. Dolmuş gelirse Adana sokaklarını göstereceğim size. Şu tarafa bir geçeyim abi ya. Burası çok şey. Tabii ki de hava sıcak. 20 derecelik bir hava sıcaklığı var. İnanılmaz bir derecede sıcak. Yüreğir. Hayır, burası Yüreğir değil, Sarıçam. Osman Gazi Mahallesi. Ya bir dolmuş gelse Osman Gazi Mahallesi'nin sokaklarını göstereceğim. Çok enteresan sokaklar. Çünkü çok fazla yüksek katlı binalar var. 15-20 katlı, 12 katlı binalar var. Tabii TOKİ haricinde. TOKİ'ler 6 katlı. Hani öyle bir şey ki aşağıdaki binaları baktığınız zaman 15. katın, bak 15. katın şeyi şuradaki binanın ikinci katına denk geliyor. Çok eğimli bir yer Osman Gazi Mahallesi. Çınarlı da öyle, Çarkıpare de öyle. Akkuyu da keza öyle. <clears throat> Bak mesela şu bina 10 katlı fakat bu binanın 3. katına denk geliyor. Hani inanılmaz eğim var. Dolmuş gelirse size göstermeye çalışacağım.
Ya en güzeli TOKİ'lerden şey yapacaksın ya. Ev alacaksın ya. Yeni binalara hiç güven olmuyor hocam. Aleykümselam. Hepiniz hoş geldiniz. İlk defa yayın yapıyorum. Çok fazla acemiliğim olabilir. Kusura bakmayın. Hani dediğim gibi bu sektörde daha yeniyim. <coughs> Aynen 2007 yapımı TOKİ'ler. Ama TOKİ'leri beğeniyorum ya şahsen. Depremde bir gram hasar almadı ya. Çok güzel yapılar yani. Ama biraz da küçük tabii ki de ama olsun. Yüreğine gider misin? Zaten yüreğin oradan geçeceğim. Yüreği taraflarından geçeceğim yani. Ya tabii balkon falan yok ama olsun ya. Sağlam yapı önemli yani. Sürekli depremler oluyor. Ki Kahramanmaraş depreminde gördük yani. Öyle binalar gördüm ki. Ya adam kolonu dikmiş eyvallah. Dikey kolonlar sağlam, kirişler çürük. Dolmuş gelse süper olacak ama işte. Dolmuşu da bekliyoruz. Baraj kapaklarının orada. Onun, aynen. O tarafta da TOKİ'ler var. Ya yeni TOKİ'ler de yapılıyor tabii ki de. Şeyde Şambayrağı tarafında bu şey tarafında da var. Sarıçam'ın Buruk Mezarlığı'nın arkasında da TOKİ'ler yapılıyor. Hatta yapılanlar da var. Evet, Menderes'teki TOKİ'leri de gördüm. Aynen. Adam oraya bir perde beton atmış. Yemin ederim şu pencereden başlıyor şu tarafa kadar. Öyle bir şey ki. Şöyle aynı yeri göstermeyeyim ya. Şöyle farklı yerleri de göstermeye çalışayım. Bakın burada da mesela TOKİ'ler var. Şurada binalar var. Yeni yapım binalar. Şunlar 2+1 olan TOKİ'ler. Şu da aynı şekilde 2+1 olan TOKİ'ler. Şu ilerlerde 3+1 TOKİ'ler var. Onları tabii ki de gösteremiyorum şu anda olmuş gelse. Dediğim gibi. Şu inanılmaz bir şey ya. Çok fazla çarpık kentleşme var ya. Bunu bir türlü çözemediler. Hayırlı işler olsun kral. Teşekkür ederim.
Ha, Yavuzlar geldi. Bu taraftan mı dönecek? Aynen. Tamam. Şu dolmuşa bineyim. Etrafı sizlere göstereceğim. Osman Gazi Mahallesi'nin nasıl bir yer olduğunu size en iyi şekilde göstermeye çalışacağım. Yayın kalitesinde düşüklük olabilir. Sesim belki kötü geliyor olabilir. Bunlar zamanla düzelecek. Ekipmanları dizmeye çalışıyorum. Dediğim gibi. Çok mantıklı. Evet. Şimdi tekrardan söyleyeyim. Kanalımın konsepti genellikle yapay zeka ve teknoloji üzerine olduğu için tabii arada sırada uçakları da paylaşıyorum. Arada sırada yayın açmaya çalışacağım. Yani daha doğrusu arada sırada yayın açmak değil, düzenli yayın açmaya çalışacağım. Sizlerle sohbet, muhabbet. Tabii ki de ben bu sektörde daha yeni olduğum için, acemi olduğum için çok fazla hatalarım olabilir. Kusura bakmayın. Dolmuş da geliyor. Dolmuşa binelim. Evet. Çok şükür dolmuş geldi. Evet. Şunları Niye böyle yapıyorum? Ha, tamam. Çok sarsın.
Saatte duracak bir de gel. Yo yo, o daha çok dolanıyor.
Bu kapı niye açılmıyor usta?
Neyse hadi oturun şöyle de.
Tek tek Masada yapıyorsunuz.
Ya otur bana. Ay. Sen bastınız mı siz? Ece benimkini de bir basar mısın?
Şurada 3 artı 1'ler var. 3 artı 1 Tokiler.
Hayır, sana basmadım. Sen ben buraya otururum. Bas
Şey yapacağım. Yayını kontrol edeceğim. Bakayım ne alemde.
Başka var mı?
Bak bastı işte. Ece önce bastı, bu benimki.
Abi şunlar var ya, 25 katlı binalar ya. 25 kat nedir arkadaş? 25 kat.
Otur, ben de buraya oturayım. Dolmuş dökülüyor. Hayır sen sağ salim ara, dolmuş dökülüyor.
Ya ben dedim 100 lira gideceğiz.
Neyse bak 5 geçe
Daha iyi aslında. Çarşıya mı gidiyorsunuz? Daha iyi aslında. Çünkü zaten
Eylül, sen şöyle geç istersen. Veya bak şu ablanın yanına geç.
Donabiliyor. Yavaştan sonlandırayım ben.